Hepinize merhaba arkadaşlar, ben NapRed, yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuklarımız var. Konuklarımız Vasif'le Eşkin ama önce bana bir silah ver abi. Silah silah. Ya abi mutant ne, gözünü seveyim mutant. Heh, tamam tamam tam tamsın iyi, tamsın iyi. Gel buraya gel. Gel buraya. Kardeşim şimdi e, iki tane dostum var maçta. Biri Vasif. Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun burada? Bir de Eşkin kardeşim. Eşkin ama bayılma. Bir dakika kardeşim ya abi. Niye ayrı oynuyorsun ya? Onlar beni duymuyor. Mikrofonları da açık değil. O yüzden birazcık kanser olabiliriz, haberiniz olsun. Abi Vasif gel. Vasif gel. Önümde ya. Bak bak bak, gördün mü? Bir bomba atacağım ben ona. Bir bomba atacağım ben ona. Bak izle. İzle bombayı izle. İzle bombayı. Bom. Abi işte bu kadar Vasif, gördün mü? Gördün mü abi? Nasıldı? İyiydi değil mi? Şimdi içeri doğru bir rush atalım. Şurada bir yerde ses var ama. Birini aldım. Gel gel girelim içeri gel. Gel gel gel. Üst kata çıkalım gel. Gel üst kata çıkak ya. Aha. Lan bu ne? Adam ne yapıyor? <laughs> Lan Vasif ne yapıyor? <laughs> Vasif ne yapıyor Vasif? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Sen bana güzel bir A K'yi ver ya. A K güzeldir. A K'yi severiz. Şimdi içeri doğru gitmek istiyorum ama içeride bir kişi var. Vasif girelim mi kardeşim? Vasif girelim mi abi? Allah Allah. Buradan da bir kişi var. Ne yapacağız oğlum? Baksana oralarda geziyorlar ha. Gel gel. Önce arkaya. Lan! Lan! Vasif hayatını kurtardım kardeşim. Git kitini bas. Bana da dua et, tamam mı? Şu bombayı da atsam tutar mısınız? Az önce tuttunuz. Bir daha tutarsanız vallahi var ya. Hadi. Abi niye kaçıyorsun oradan ya? Ecelinden niye kaçıyorsun? Yok gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Sıkıntı bunlar var ya. Burada bizi haşlar pişirir, ben sana diyeyim Vasif gel. Gel Vasif gel. Şu molotofu tutsalar. Bak. Yanıyor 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 yanıyor. Yok abi adamlar yanmıyor. Yanmıyor. Vasif aşağı düşme Vasif. Seni burada var ya ellerler, ben sana diyeyim ha. Ee, bak. Bomba bomba atıyorlar lan.
Vasif bir tık geri abi. Vasif bir tık geri abi. Ben bir kit döneceğim. Baksana. Oo, adamlar dört beş tane bomba attı lan. Tut bakayım şunu, gelmesen. Vasif bunlar bir tık sıkıntı gibi ha. Ne diyorsun? Ne diyorsun abi? Baksana. Var ya. Bunlar bire, bize biraz sıkıntı çıkartacak ha. Önümüzde. Hadi. Lan bombaya nasıl düşmüyor? Yanına attım ya. Allah Allah. Bak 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 bak. Vasif sen azıcık şu sağ taraftan göstersen bana kapıdan bakarlar mı? Bakmazlar. Abi bakmıyorlar. Kafayı yersin ya. Oğlum nereye gitti bunlar be? Hala oradalar biliyor musun? Gel gel gel. Gel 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 gel. Vasif gel ya. Baksana ne yapıyor orada. Onlar orada çatışıyor, tamam mı? Bizi büyük ihtimalle unutmuş olabilirler mi? Hiçbir fikrim yok ama. Aha! Vasif! Vasif! Oğlum bayılttılar. Tut beni, tut. Tut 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 tut. Tut beni. Abi ya onların da baygını var. Gelemezler. Gelemezler. Onların da baygınları var. Şu kiti ben bir döneyim. Bir döneyim. Aa! Aa! Lan burada da adam var ya. Allah Allah. Lan bir salın da bir. Vasif ne yapıyorsun Vasif? Abi Vasif yargı dağıtıyor yemin ederim. Efendim merhabalar. Siz bana oradan göstermezsiniz büyük. Oh. Ne yapıyor? Lan ne yapıyor? Aferin Vasif. Sana doğru çekmiştim kardeşim. Harbiden eline sağlık yani, gerekeni yaptın. Son yedi kişi kalmış. İkisi biziz. beş kişi var. O beş kişinin de şimdi içinden geçtik mi? Grozası varmış baksana, gözünü seveyim ya. Adam ortayı açmış büyük ihtimalle. Tüh. Tüh. Ortayı ben açacaktım be. Vasif bu adamlar nerede gözünü seveyim be. He? Aha. İçeride. İçeride. Bu sen. Bunu da sen tut. Eee üçüncünüz nerede? Üçüncünüz. Kardeşim üçüncünüz nerede sizin? Ortayı da açtınız değil mi? Son bir kişi kaldı ama. Yok. Şu havan topunu alacağım. Havan topu, topu mudur nedir? Şimdi bir kitimizi dönelim. Acil buradan çıkalım çünkü ben fena sıkıldım yani buradan. Burayı zaten bitirdik artık. Çıkma vakti geldi ha Vasif. Hadi gidelim. Pochinki de bu saatlerde dolu diyecektim. Çatışıyorlar. Ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyor lan bu? Bu ne oğlum? A F K mı bunlar? Aa! Aa! Lan kim sıkıyor?
Hallettin mi koçum? Vasif. Bana sıkanı mı vurdun lan?
Marked a location.
Abi orada kamyon da durdu bak. Kamyon da durdu orada. Ne yapıyor? Bana mı sıkıyor? Bana mı sıkıyor? Biz araca binelim gidelim. Vallahi var ya o kamyona rush atmamız lazım acilinden. Vallahi bak hala sıkıyor. Vasif bin. Ya da Vasif binme. Şu koşa baksana, gözünü seveyim, sen binme ya. Sen binme ya. Ben bunun arkasından gideceğim. Lan nereye gidiyorsun? Lastiğin patlaklar. Lan bir in de konuşak. In, in de konuşak. Alo. Bak in de bir konuşak. İn de bir konuşak kardeşim. İn de bir konuşak. Bak indirdim böyle. Niye inmiyor yani? Bir konuşacağız diyorum ya. Sıkacağım mı diyorum ben sana.
Marked a location.
Vasif bin gidek abi. Ne var burada lan? Aa adam var. Oo canım bir bıraktı lan. Bunu almam lazım. Çık çık. Çık. Bonibon musun nesin ya? Canımı nasıl bir bıraktı be? Ulan öyle saçmalık mı olur? Neyse ucuz atlattık. on altı kilimiz var. Kalan sayısı on yedi. on beş kişi kalmış yani kardeşim. Mükemmel matematiğim var. Haberiniz olsun. Döndük dolaştık yine Pochinki'ye geldik. Ben anlamadım ki. Şimdi sen ta öteden bize sıktığın için sana çok sinirlendim. O yüzden bu bombayı sana layık gördüm. Bu bombayı tutuyorsun, tamam mı? Tuttun mu? Tut bakayım bunu. Niye tutmuyorsun oğlum? Bir dakika. Tamam tamam tamam. Şimdi çok sinirlendim ben kardeşim o bombayı tutmadığın için. Vasif gel giriyoruz. Gel abi giriyoruz. Gel. Gel. Nereye gitti lan bu? Oğlum nereye gittin kardeşim? Kesin balkonda dur, bekle bekle bekle, balkona bakıyorum dur. Hop. Bak balkonda da Allah aşkına bak. Ya buraya yatmış o. Oğlum siz neyle besleniyorsunuz? He? Allah aşkına siz neyle besleniyorsunuz da bu oyuna girmeyin ya.
Watch out!
Şu drop'tan acil bir yelek almam lazım. Nereyi gösterin? Nereyi işaretliyorsun? Bu mu? Lan bunlar kalabalık kalabalık. İki baygınım var. Aferin lan Vasif, birini çektin var ya. Senin var ya beton yetmez beton. Of ikincisinde de çekti var ya, beton yetmiyor ya. Bu çocuğa var ya beton yetmiyor. Vasif önümde bir yerde, şuna bir sık. Yoksa bak ben buna bomba atacağım, bak sık. Bak bomba atıyorum o zaman ben buna. Tut bakayım. Niye tutmadı? Bak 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 balona balona biniyor. Manyağa bak manyağa. Balona biniyor. Şunda birinde A V M vardı. Lan ne oluyor? Aa arkadan sıkıyorlar lan. Vasif. Şu kiti bir ben döneyim, gözünü seveyim. Sismi sat bir şey at ya.
Abi adam demeden at ya, demeden atıyor. Adam demeden atıyor ya. Buradan bir yerlerden sıkıyorlar ama. Bak sağ biri geçti. Sağ biri geçti, onlar sıkıntı. Azıcık geri oynayalım. Gel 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 gel. Gel, bunda A V M var zaten. Bunu almam lazım benim. Bunu alırsam beni bayarlar. Şöyle bir sis atacağım. Vasif arkamızda biri var mı? Gözünü seveyim var ya. Bizi haşat ederler be burada. Şuradan bana bir A V M'yi ver. Herkesi öttüreyim ben burada şu abi. Lan buraya sis gelmedi mi? Şuraya atayım bir daha. Aha! Oğlum bunlar bunlar birbirleri çatışıyor. Dur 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 dur. Ben birini vurdum, dur. A V M'yi alayım da gideyim bak, biri geliyor. Sol tarafımız dolu. Vasif beni bir koru. Şunu ben bir alayım ben. At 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 at. Of, bir de yirmi beş mermi, yirmi beş mermi, yirmi beş. Bir adam bir tane sıkmış. Onu da zaten ben duymuşum. <laughs> Sen rahat ol, şimdi ben onları bombamla tanıştıracağım. Şu bombayı da hadi bakayım. Güzel attım. Onlara şu an canları bir bak. Buna emin ol. Çok güzel attım. Birazcık geri çekilelim abi. Şu çatılar gayet iyidir bizim için. Vasif buradan var ya, şimdi hepsini teker teker avlayacağız. Hazır mısın? Bak. Bu bir. Aa, yedi nasıl ölmüyor? yedi nasıl ölmüyor? Bak bunlar var ya, sabaha kadar göstermezler daha. Çıkar. Çıkar bakayım. Çıkar bakayım sen. Çıkar bakayım öyle. Bak öyle bir daha bakma bak. Bir daha öyle bakma bana. Anladın? Vasif nasıl vuruştu abi? He? Çok güzel değil miydi? Ama bir daha göstermez biliyor musun? Onun tadına bir kere baktı, daha da göstermez. Hala sıkıyor bak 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 bak. Heval. Bak bir daha sıkma, gözünü seveyim. Teker teker mi indireyim kardeşim ya? Arka arkaya geçin de bir karbon atalım diyorum ben. Ne diyorsunuz? He? Vasif. Oğlum sen bunlara bir sprey çakarsın buradan. Ne diyorsun? Ya da bir baygın daha verelim şöyle. Bak bak bak. Bak kaldırmaya gidiyor, gördün mü? Gördün mü kaldırmaya gittiğini? Bak. Bak onda da bir şey var lan. Onda da mı A V M var yoksa? Bak kesin onda da A V M var ha. Bak gösterin bakayım, bir daha gösterin bakayım bir. Göster mi? Yok göstermezler. Bir baygın verelim, direkt rush atalım oraya. Ama göstermiyorlar ha, baksana. Aha bak ben girince tabi gösterdim mi? Sağa doğru açılmış bir de çakal. Çakal sağa doğru açılmış. Sen nasıl yemedin lan onu? Daha bagı.
Bak.
Marked a location.
Bak. Oy. Bir baygın var. Rushlayalım. Bir kişi daha bay. Ya var ya.
Watch out.
Şuna bak bak bak. Yedi bir tane. Oğlum iki kişi baksana, bir adamı kurtarmaya gidiyorlar. Bakıyor bize. Şunu bayarsak baydık. Bas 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 bas. Bas. Geliyorum geliyorum geliyorum. Vasif gel abi hadi. Bunların içinden geçtik biz. Bak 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 bak. Bir bombamla tanıştırayım onları. Arkadaşlar şu bombayla bir tanışırsanız çok güzel olur biliyor musun? Tut bakayım. Olsun, canları bir, canları bir. Bak onlar öyle bir bombayı yedi ki canları bir. Bak. Helalsin. Biri buraya geçiyor. Ya kolsuzluğum tuttu. Bunu görmeyin, bunu görmeyin. Aa, dağın oraya gidecek. Bu, bu bizi harbiden sıkıntı çıkaracak ha. Vasif adam burada. Bu ne? Helalsin, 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 helalsin. Ama benim yedi altmış ikim kalmadı. Oy, A V M var lan bunda.
Saldırsın kendini.
Oğlum A V M var bunda. Al al. Atayım sana. Kullan.
Help!
Bak bak. Lan bu burada pusuyor mu ya? Oğlum niye pusuyorsunuz burada lan? Vasif harbiden helal ha.
I got supplies.
Adam herkese yargı dağıtıyor. Bak, herkese yargı. Vasif Reis'te herkese yargı var. Ben sende kesin yedi altmış iki vardır. M G sıktın. Ver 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 ver. Ver M G'yi ver ver ver. Ver kardeşim. Şimdi şu karşıdakinin acil bir ee, karşıdakinin acil bir şeyine bakmamız lazım. Neydi adı? İfadesini bir almamız lazım. Bak gösteriyor bize, gördün mü? Bak abisi. Abisi bir tane yedi o şimdi göstermez abisi. Abisi bir tane yedikten sonra insanlar gösterir mi? Göstermez değil mi Vasifçim? Ulan hadi artık be, zaten öleceksin ya. Öleceksin artık. Göster şöyle ya. Göster şöyle, öleceksin zaten. Biz oraya acil basalım. Arkadaşı nerede bunun? Arkadaşı nerede? Arkadaşı o sağda bir yerde kesin bak. Bak kesin orada bir yerde. Bak geliyor, gördün mü? Zıplaya hoplaya geliyor. Ben bunlara dalıyorum. Bombamdan bir tattıracağım arkadaşlara. Bak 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 kaçıyor, gördün mü? Nereye kaçıyor? Kasa... Kasa ne oğlum Allah aşkına? Kayaya mı kaçıyorsun sen? Ee, kayada mısın sen? Hadi bakayım göster bak. Yedi bir tane.
Yok, ben bunu A V M ile vuracağım. Vasifçim salar mısın kardeşim? Ben bunu A V M ile vurmak istiyorum. Önce bir tavayı tutsun. Tavayı tutmadı mı? Tamam, şimdi A V M'yi tutacak o zaman. He? A V M'yi tutacaksın. Hadi. Hadi göster bakayım. Hadi oğlum. Sağdan mı? Soldan mı? Sağ, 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 sağ.
Marked a location.
Hadi göster kardeşim. Hadi. Oğlum. Ya bak nasıl ölmüyor bak. Şimdi kafayı yersin. Bak şu an kafayı yersin. Bak şu an harbiden. Bak elim ayağım titriyor. yirmi iki kilim var. yirmi üçüncü sen olacaksın. Hala fasafisolar bilmem neyler. Şu A V M'yi tut da videoyu kapatalım be kardeşim. Molu'yu tut. Onu da mı tutmuyorsun? Sağlı. Sollu. Yok abi tutmayacak. Vasif. Vasif bu tutmuyor abi. Ne yapacağız? Alan da geliyor. Ha? Hadi. Hadi ilk tutan kazanır. Hadi. Bak. Bak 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 hala direniyor. Hala direniyor. Alan geliyor lan alan. Göster. Bak. Lan bayıttı beni, bayıttı. Vur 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 vur. Vur Vasif vur. Vur boş ver beni vur. Vur ya Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar bu kadar basit bir şekilde winimizi çektik. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenin.